Yüzlerce metre uzaklıktan ateşleniyor, hedeflerini tam isabetle vuruyorlar. Mehmetçiğin gücüne güç katıyorlar. Onlar yerli ve milli savunma sanayinin gururu M K E'nin ürettiği keskin nişancı tüfekleri. Tamamı Türk mühendislerince tasarlanan ve Türk işçileri tarafından üretilen Milli Keskin Nişancı Tüfeği ailesini T R T Haber görüntüledi.
Bora on iki Türkiye'nin ilk milli keskin nişancı tüfeği iki bin on yılından bu yana Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde kullanılıyor. Hem Mehmetçiğin kullanımında hem de yurt dışında kendini ispat etti. altı virgül dört kilogram ağırlığa sahip bu silahın etkili menzili ise bin iki yüz metre.
Sürgülü mekanizmaya sahip tekli atım yapan Bora on iki, yedi virgül altmış iki milimetrelik mühimmat kullanıyor. Hali hazırda Azerbaycan, Kosova gibi pek çok ülkenin envanterinde yer alıyor. Silah için bir Asya ülkesi de imza aşamasında sıra bekliyor. Menzilin değil, atış hızı ve sayısının önemli olduğu keskin nişancı hedeflerinde devreye K N T yetmiş altı giriyor.
Yarı otomatik milli keskin nişancı tüfeği K N T yetmiş altıda Jandarma Genel Komutanlığı'nın talepleri doğrultusunda yenilendi. K N T yetmiş altı J isimli bu silah ilk kez T R T Haber tarafından gösteriliyor. Silahta dipçik, tetik mekanizması, el kundağı, çatal ayak, namlu ve alev gizleyen modernize edildi.
beş kilogram ağırlığındaki K N T yetmiş altı J'nin etkili menzili sekiz yüz metreye ulaşıyor. Üretimine başlanan K N T yetmiş altı J'lerin yakın zamanda jandarmaya teslim edilmesi bekleniyor.
Milli Keskin Nişancı Tüfeği ailesinin bir diğer üyesi K N on iki değişken kalibreli uzman keskin nişancı tüfeğinin yanındayız. Bu tüfeğin özelliği ise değişken namlusuyla birlikte aynı tüfekten hem sekiz elli dokuz hem de yedi altmış iki kalibrede atış yapılabilmesi.
yedi virgül iki kilogram ağırlığa sahip K N on iki envantere Ocak ayında girdi. İstihbari nokta operasyonları da dahil pek çok kritik görevde kullanıldı. Ve ailenin en büyük üyesi M A M on beş, on iki buçuk kilogram ağırlığında ve bin sekiz yüz metre etkili menzile sahip. Kalifikasyon testleri süren M A M on beşin Ağustos iki bin yirmi üçte tamamlanması bekleniyor. Hali hazırda T S K tarafından özel kuvvetler operasyonlarında da deneniyor. Asya ve Afrika ülkelerine satışta imza aşamasında.
Ve M A M on beş antimateryal keskin nişancı tüfeği hedefinde personel yok. on iki virgül yedi milimetrelik büyük mühimmatıyla zırh delici özelliğe sahip.
M K E bu yıl Milli Keskin Nişancı Tüfeği ailesine üç yeni üye daha katmayı hedefliyor.